O zaman hız kesmeyelim, en iyi çocuk etkinliği diyelim ve ödülü takdim etmek üzere de Nals Institute Esthederm Brand Manager Sayın Kutay Özkan'ı sahneye davet edelim. Hoş geldiniz Kutay Bey. Sizi zarfınızla buluşturalım.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar. En iyi çocuk etkinliği, e, bir baba olarak, aynı zamanda bir sporcu olarak bu tatta bir etkinliğe ödül vermekten dolayı gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Jules Verne.
Harika. Jules Verne, Uluslararası Vestel Manisa Yarı Maratonu Çocuk Koşusu'yla bu ödüle layık görüldüler. Yürekten tebrikler. Sayın Kutay'a da çok teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Çok küçük bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, tekrar herkese merhaba. Bu akşam Cumhuriyet'in yüzüncü yılına ithafen bir etkinlikle aranızda olamadık ama ülkemizin geleceği çocuklarımız için e, güzel bir anı hayatlarına küçük de olsa dokunabildiysek ne mutlu bize. O yüzden bütün Vestel ailesi başta olmak üzere tüm ekibim ve iş ortaklarımız adına teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Harikasınız. Tebrikler ve teşekkürler.